Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Amnesia A Machine For Pigs'in korkunçlu oyunun şeyine hoş geldiniz. 10 mu? 9, 9, 9 değil mi? 9. bölümüne hoş geldiniz. Ben yine kamerayı açmayı unuttum. Bekleyin, onu bir açıp geleyim ben. Dur, açacağım onu şimdi. Açtım. Açtım, evet. Şuradan yukarı hava çıkıyor. Dur, açtım şunu. Şunu bir çek. Dur. Oyunu açayım. Ha. Abi basıyorum oyunu şimdi. Açtım oyunu da açtım. Tamam, başlıyor hadi. Of, ne yapacağımı anladım ben. Şeye vardı yani. Devam et. Sikim senin gibi müziği. Orada bir tane asit vardı, hatırladın mı? Asit bul, asit gibi bir şey. Mavi böyle bir tane tüpün camın içinde bir şey bulduydum. Ha, onu alıyoruz. Fırlatıyoruz, kırıyoruz şeyini. Şeysini onun. Bir dakika lan, ben o bölümü çektim mi yoksa? Ben o bölümü çektim mi lan? Yoksa kendim bir dejavu oldu şu an. Şu an çok kafam karıştı. Ana! Aa, ben o bölümü çektim. Ben o bölümü çektim, geçtim buraya. Ha. Hatta şu arkada sular mular vardı, yaratıklar vardı. Tabii. Tabii. Sikerim ben hani ya. Yeter ama ha. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan. Korktum. Korktum yani. <clears throat> İzmir'in dağlar. Ne oluyor lan? Güleceğim, gülemiyorum. <laughs> Güleceğim, gülemiyorum. Aç aç. Aç. Evet. Hadi hadi, hayırlısı neyse olsun ya. Hayırlısı neyse olsun. Allah'ıma kitabıma.
Ayak sesi mi geliyor? Yok. Allahümme ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina bismillah. Ne oluyor? Bir şey yok gibi ama. Ama her yerden bir kapı açıyorsun arkadaş sen. Seni yaptığın ayıp derler, eşeklik derler ha. Kul euzubillah. Allah. Wow. Ay! Senin ananı bacını sikerim. Vallahi billahi sikerim ha. Taşak mı lan o? Ya sik taşak geziyor adam ortada Allah aşkına. Adam mısın domuz musun sen nesin ya? Bunlar ya. Sesi duydun mu? Nereden geliyor lan ses? Abo! Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan, hadi hadi. Çıkalım buradan. Bugün 23 Nisan, hep <coughs> var, sanki her yerde var bir düğün. Bugün 23 Nisan. Hey, oh. <clears throat> Devamını unuttum. Sözleri unuttum. Meclis falan, padişah bir şeyler vardı. Ne oluyor oğlum? İzmir'in dağlarında. Çok korkuyorum. Atlayacağım mı? Ay! Oo! Anam! Anam! Çok korkuyorum lan! Ah! Oh! Ay! İndikçe iniyoruz valla. Allah Muhammed Bismillah, sen beni koru ya Rabbim, iniyorum lan. Nereye indiriyorsun beni ya? Çaktığımın oyunu ya. Daha kaç dakika oldu video açalı? 15 dakika oldu mu? Bitiriyor hadi bitirek. Hadi bitek. Kaç dakika oldu ya?
Oo, çok indim. Uuu, anam! Çok korkuyorum. Ne korkacağım ya? Sikmişim, böyle oyun mu olur? Amına kodumun oyunundan niye korkuyorum ben? Allah aşkına ben bu oyundan niye korkuyorum? Ananı siki. Öldüm işte, böyle sikik bir oyun ya, acıdı. Ya alerji mi oldum ne oğlum? Strese alerji oldum. Ha, ölmemişim ben. Ay! Oo! Arkadaş ne oluyor? Arkadaş medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar lan. Amına koyayım, ben medeniyette burada şey yapıyorum, sen ya geçmiş. Öf! Bir bok görmüyorum ki. İniyoruz şu an, ben görmesem de inmeye çalışıyorum. İn, in abi. İn. Ya Outlast'ta falan Kaan gelirdi Skype'tan, yine gelse olmuyor mu? Anam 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 anam. Anam anam. Ah, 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 ne oldu? Su ver be. Anlamadım ama bir şeyler olmuş yani. Kötü şeyler olmuş. Ah. Evet. Evet, bu sikko oyundan daha fazla korkmuyoruz.
You seem to have undergone quite a profound conversion in Mexico, Mr. Mandel.
You could not have seen it yourself and not confessed it.
Dinlemeyeceğim ya. Bu sikko oyundan daha fazla korkmuyoruz. Ne yapıyoruz?
As we disembarked, even through my fever, I saw the detritus of this so-called progress.
Ölümüne saldırıyoruz. Dalıyoruz lan. Allah.
I saw starvation and disease, rot and destruction polluting the waters of the empire.
Ne korkacağım amına kodumun oyunundan ya. Sen kimsin lan şerefsiz? Gel buraya. Gel gel.
We are ruinous, you and I, and all of us, and we make the world unclean.
Kulaklarından tutarım. Geçmişini siker atarım seni. Sen kimsin lan? Ne oluyor burada?
I said you'd come.
Tabi lan geleceğim tabi. Hepinizin gelmişini geçmişini sikeceğim. Kulaklarından tutup sikeceğim hem de. Çok pis sikeceğim. Oo piş bak. Bana orada şapır şupur ses çıkarma. Ananı amına koyayım senin. Nerede o? Yok. Yürü abi yürü ya. Yürü, boş boş işler ya. Ne korkuyorum ben? Ne gereksiz korkuyorum ya. Boş boş korkuyorum. Gerek yok ya. Kendimi şey yap.
Ahead, the trickled to still waters.
Ne diyorsun?
I dragged myself deeper into the tunnel, down by the
Kendimi tapınağın derin... Sikerim tapınağında derinliklerinde. Gerçi bunu söyleyen biziz değil mi?
towards a wind that held the voices of my children, beckoning me to set them free.
Ne lan o? Ne var la orada? İneceğim mi? Tamam iniyorum. Bugün 20 Nisan bugün. Buraya mı?
Buna da Illuminati dersiniz. Mutlu olursunuz. Bol bol çektim o yüzden. Wolf Team'de bile Illuminati varmış. Her yerde Illuminati. Bu da Illuminati zaten. Illuminati'yim ben. Orospu çocuğunun önde gideneyim. Yeni dünya düzeni. Ondan sonra başka neler vardı? <clears throat> 50 FPS çekiyormuşuz. Klavyede yazıyordu. Yeni dünya düzeni, sonracıma şey paralar böyle beni şey yaptılar, beni para verdiler bana böyle bir sembol yapıp gençlerin aklını çeleyim diye. Hatta şuradan da şöyle bir yarrak şeyi subliminal mesaj, yarrak çaktırmadan, yani şakasını yaparken subliminal mesaj veriyorum. Tabi böyle şeyler var bende. Ben tam var ya köpeğim ben. Arkada zaten seks yazıyor. Şurada bir yerde seks yazıyor. Ona da dikkat edin. Aa! Ananın amına korum ha! Ananın amına korum! Allah Allah, orospu çocuğu! O ne? Üf! Ne güzel gülüp eğleniyordum, başıma gelene bak. İt oğlu it. Top mu lan bu? İkinci Dünya Savaşı mı bu? Ne bu? Bunlar ne? Kitap okuyalım, aydınlanalım, ne olacak? Burada ne var? Bir bok yok. Burada ne var? Bunlar da her yerde var ya. Çek şunu, alamıyorum. Bugün bir yedek pompa kontrolü. Burayı inşa eden insanın amına korum ben yani. Nasıl bir şeydir bu? Böyle bir mekan yok değil mi gerçekten? Olamaz çünkü bu kadar karışık bir mekan olamaz, birbirine bağlı. Sistematik olarak olmamalı. Olmaz yani. Bu nedir ya? Her yer boru, her yer bir şey. Çevir la şunu. Çevir. Ha. Ne oluyor şimdi? Bu oyuna bir şeyler çeviriyor zaten. Bütün oyun bir şeyler çeviriyoruz. Oyun çevire çevire geçti. Ne oluyor abi? Bu ne lan? Bak gene domuz kafası çıktı ha. Sikeceğim domuzun da kafasını da. Her yer domuz başı, her yer baş. Hay iş, aş, haydar baş. Ne? Böyle miydi lan bu? Bizim arkadaş söyleyip duruyordu bunu. Ders ortasında bağırıyor manyak. Buradan gidilmiyor değil mi? O zaman nereden gidiliyor? Geldiğimiz yönden geri dönüyoruz. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Geçemiyormuşum, geçemiyormuşum. <clears throat> Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Aa, burası mı açılmış? Kapı açılmış bak. Evet. Evet. Bakalım ne? Bulunan notlar yok. Bir uyarım ama ne?
Ya sikmişim. Ben bunları okumadım. Gizemli arkadaşım haklıymış. Hakikaten lağımlara su basmış. Daha ileri gidebilmek için yerel ben. Ah. Tamamdır, artık dezenfekte odasına geri girebilir ve yoluma devam edebilirim. Sular geri çekiliyor. Sistrin açıyor ki orada o pis girdaba ait olduğu yere temize geri gönderebiliyor. Pisliklerin kuluçkası. Sıkıldım. <clears throat> Vanalar borular. Başka bir pompa görünüşe göre bu kez bununla uğraşmam gerek. Kendimi daha büyük bir oyunun içine hapsolmuş herkesin görevlerini yerine getirmek zorunda şey. Tamam. Boş boş konuşuyor ya. Sikimden aşağı Kasımpaşa. Ne oluyor burada? Hep bir pislik zaten. Hep bir lağım, hep bir bok. Her yer bok, her yer pislik. Saçmalık. Ne bu? Ne? Ananı sikerim. Ananı sikerim. Ananı sikerim. Kaçamıyorum. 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 Ay, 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 ay. Allah baktım yerimde fırladı orospu çocukları. Yaptığınız oyunun amına koyayım sizin. Yaptığınız yapacağınız oyunun amına koyayım. Oo, orospu çocuklara geçmişini siktim pezevenkler. Ne var lan orada? Senin var ya ananın amına korum. O aşağıdaki dallama. Çok korktum lan. Ürktüm lan. Yerimden fırladım lan, zıpladım lan. Burada ne oluyor? Yukarı mı? Ne oluyor lan? Ha. Ana pampa kontrolü. <clears throat> Ha. Ne bu? Su baskını gene aynı bok. Biri burayı sikmiş. Ha. Sağ ol ciğerim de ölüyorum ben burada. Bu ne lan? Ne yapacağım bunu? Buraya mı koyacağım? Evet. Bu. Başka? Bitti. Ha bitti tamam. Arada bir arkayı kontrol etmek lazım. Hiç güvenmiyorum şu an arkaya. Şşş. Allah. Başla çalışmaya. Allah'ım cilli belası.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. <clears throat> Ne oluyor? Ay sikeyim senin su kaçağını ya. Buradan mı? Yani bu oyun hakikaten korkunç ya. Ciddi ciddi korkunç bir oyun. Korkunç bir film vardı. Keşke onun gibi komik ve korkunç olsa. Ama değil. Korkunç sadece. Korkunç bir oyun. İniyorum. Allahümme salli ala. Ananın amına. Allah. Burada var. Sikerim ananı. Bir nesneyi tutarken. Ben kaldım mı burada? Balçığın bokun içine mi düştüm ben? Ne oldu oğlum? Ne oluyor lan? Ay. Anam bunu kim attı bana? Hacı abi. Eksik olma, sen kimsin ya? Evet. Teşekkür. Ettim o. Ona lan. E ben yere düştüm, ben mal mıyım? Allah Allah. Saat kaç? 44 geçiyor. 15. Yürü. Çık şuradan çabuk ya. Korkuyorum zaten ya. Orada biri vardı sanki ama. Yok muydu? Tamam buradan dönelim yere. Olsun bitsin. Siktir gidelim. Kesin arka yola bir şey yaptılar. Kesin arka yola bir şey yaptılar. Arka yola bir şey yaptılar değil mi lan? Arka yola bir şey yani bir şey yokmuş. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor. Neşeliyim o. Ne? Ne? Ne oldu? Bir şey gördüm. Ne gördüm? Çocukları bulmak. Suyu boşalttım. Galip geldim. Su ateşi yenildi. Yüksek ateşten dolayı. <clears throat> Ne diyor? <laughs> Buradan mı? Lili yenge herhalde.
Buradan değil. Burası geldiğim yer galiba. Büyük ihtimal öyle. Burası da kaçtığım yer mi? Ha, o sulu yer burası da. Ha. Gidiyorum abi. Senin ölmüşlerini var ya. Ruhuna söverim senin. Ruhuna el Fatiha. Tövbe maşallah. Çok kötü küfrederim sana hiç. Ne korkuttu beni, aklımı çıkarttı ya. Bunlar piston miston, ne yapıyoruz bunlara? Bir şey yapmıyoruz mu? Sus lan sen, oynaşma. Adi karaktersiz. Cibiliyetsiz. Çevir şunu ya. Hadi. Gelen giden var mı? Çevir şunu be. Ha. Aha. Oh. Kapat kapat, tamam kapat. Off on. Nereden, buradan? Bunu böyle yapıyorduk. Ha. Ha tamam. Çevir çevir çevir. Çevir çevir. Ha. 10. Oh. Bu ne oluyor? Bunun ne oldu hakkında en ufak fikrim yok ama buraya geldiğim zaman huzura eriyorum ben. İçsel olarak yani büyük bir huzur yaşıyorum. Kapatamıyorum ben. Bunu kapatamıyorum. Bunu açmadan olmuyor. Kapat tamam hadi. Hadi kapat. Hadi lan. Ana. Ha, açıldı. Sen geri şey yapsana. Geri şey yapsana. Ha. Geri olmuyor mu? Neyse gençler, ben kapıyorum burada videoyu. Bu oyun bana daha şey çok fazla gitmiyor çünkü. Kalp olarak, yürek olarak, şey olarak dayanamıyorum ben. Psikolojik olarak <clears throat> ondan hadi gittim ben. Bir dahakine şey yaparız artık.